Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere üçgen çiziminin nasıl yapıldığını, bir üçgenin pergel, cetvel ve açıölçer yardımıyla nasıl çizilebildiğini anlatacağım. Arkadaşlar, pergel, cetvel ve açıölçer yardımıyla belirli bir üçgen çizilebilmesi için, bu kelime çok önemli arkadaşlar. Belirli bir üçgen çizilebilmesi için en az 3 elemana ihtiyaç vardır. Ve bu elemanlardan en az bir tanesi ise kenar uzunluğu olmak zorundadır. Arkadaşlar, biliyoruz ki üçgenlerde kenar ve açı var. Eğer bizim en az bir kenara ihtiyacımız varsa, bir kenarı bilinen, iki kenarı bilinen ya da üç kenarı bilinen şeklinde parçalamamız lazım. Arkadaşlar, eğer bir kenar uzunluğunu biliyorsak bize iki tane de açı gereklidir. Eğer iki kenar uzunluğunu biliyorsak bu kenarlar arasında kalan açıyı bilmek gerekir. Ya da üç kenar uzunluğu bilinen bir üçgen çizebiliriz. Şimdi de sizlere pergel, cetvel ve açıölçer kullanarak bunların nasıl çizildiğini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz. Arkadaşlar, ilk örneğimiz üç kenarı bilinen üçgen ile alakalı. AB uzunluğu 4 cm, BC uzunluğu 5 cm, AC uzunluğu 3 cm olan bir üçgen çizmemizi istiyor bizden. Sevgili arkadaşlar, üçgen çizimine her zaman bir kenar uzunluğu çizilerek başlanır. O zaman ben de hemen herhangi bir kenar uzunluğunu çizerek işe başlayacağım. Arkadaşlar, BC uzunluğunu çizmek istiyorum ben. BC uzunluğunu çizerken 10 santimetreyi başlangıç olarak alacağım. 5 santimetrelik çizeceğim için 10'dan 15'e kadar BC uzunluğumu çiziyorum. Burası B köşesi, burası C köşesi ve BC uzunluğumuz da 5 santimetre. Arkadaşlar, üç kenarı bilinen bir üçgeni çizebilmemiz için cetvel dışında bizim bir de pergele ihtiyacımız var. Peki pergeli nasıl kullanacağız? AB uzunluğunu çizmek için arkadaşlar yine cetvel yardımı alıyorum.
Pergelimi AB uzunluğu miktarında açıyorum. Yine 10 santimetreyi başlangıç olarak alayım. AB uzunluğumuz 4 santimetreydi. O zaman pergelimin ucunu 4 santimetre kadar açıyorum. Evet, cetvelimi tekrardan alıyorum. Arkadaşlar, B köşesini merkez kabul eden 4 santimetre yarıçapında bir çember yayı çiziyorum arkadaşlar. Evet. AB uzunluğunu belli etmek için bir çember yayı çizdik. Şimdi cetvelimi tekrardan alıyorum. Bu sefer cetvelimi ne kadar açacağım arkadaşlar? AC uzunluğu kadar. AC uzunluğumuz 3 cm olduğu için pergelimi 3 cm açıklığına getirdim. Cetvelimi tekrardan kenara koyuyorum. Bu sefer de C köşesini merkez kabul eden 3 cm yarıçaplı bir çember yayı çiziyorum arkadaşlar. İşte bu iki çember yayının kesişmiş oldukları şu nokta arkadaşlar bizim verilmeyen diğer köşemizi veriyor. A köşesi burası. Peki bundan sonra nasıl çiziyoruz arkadaşlar? Aynen şu şekilde çiziyoruz. Cetvelimizi alıyoruz ve A köşesi ile B köşesini birleştiriyoruz. Sonra A köşesi ile C köşesini birleştiriyorum. İşte arkadaşlar BC uzunluğu 5 cm, AB uzunluğu 4 cm ve AC uzunluğu 3 cm olan bir üçgeni çizmiş oluyorum. Şimdi bir başka örneğe geçiyorum arkadaşlar. Hemen sayfamızı değiştiriyoruz. Evet, diğer örneğimiz ne ile alakalı? Bir kenar uzunluğu, iki kenar uzunluğu ve bir açısı bilinen bir üçgen çizeceğiz. Hemen çizelim arkadaşlar. Üçgen çizimine ne ile başlıyorduk? Kenar uzunluğuyla başlıyorduk arkadaşlar. Evet, cetvelimi aldım. İlk önce 5 cm uzunluğunda bir BC kenarı çiziyorum. Burası B köşesi, burası C köşesi ve 5 santimetre uzunluğunda. Şimdi arkadaşlar B açısı 50 derece olması gerekiyormuş. Bunun için ne lazım bana? Bir açı ölçer lazım. Hemen arkadaşlar açı ölçerimin başlangıç noktasını getirdim. B köşesine koydum. 50 derecemizi işaretliyorum arkadaşlar.
50 derece burası. Burayı işaretledim. Şimdi tekrar cetvelimi alıyorum. Ve B köşesiyle 50 derecelik çizdiğim köşeyi birleştiriyorum. Peki ne kadar birleştiriyorum arkadaşlar? AB uzunluğu 6 santimetre dediği için 6 santimetrelik bir uzunluk çiziyorum. İşte bu uzunluğun son noktası bana verilmeyen A köşesini veriyor. Arkadaşlar sonra ne yapıyorum? A köşesi ile C köşesini birleştiriyorum. Hemen açımızı da yazalım. Burada nasıl bir açı oluşturmuştuk arkadaşlar? 50 derecelik bir açı oluşturulmuştuk. Ve 6 santimetre uzunluğunda da bir kenar çizmiştik. İki kenarı ve bu kenarlar arasındaki açısı bilinen bir üçgen nasıl çizildi? Cetvel ve açı ölçer yardımıyla çizildi. Evet arkadaşlar. Şimdi de bir başka örneğimize geçmek üzere sayfamızı değiştiriyoruz. Evet, şimdi nasıl bir örneğimiz mevcut arkadaşlar? Bir kenar uzunluğu ve iki açısı bilinen bir üçgen. Evet, yine tekrarlayalım. Arkadaşlar üçgen çizimine her zaman bir kenar uzunluğu çizilerek başlanır. Ben de ilk önce 6 santimetre uzunluğunda bir kenar çizeceğim. Yine 10 santimetremi başlangıç noktası alarak aldım ve 16'ya kadar bir BC uzunluğu çizdim. Burası B köşesi, burası da C köşesi. Şimdi 60 derecelik ve 70 derecelik açıları çizebilmek için ne yapıyorum arkadaşlar? Açı ölçerimi alıyorum. B açısı 60 derece dediği için başlangıç noktamı B köşesine getirdim. Açı ölçerimden 60 dereceyi buldum ve işaretledim arkadaşlar. Evet. Şimdi cetvel yardımıyla bu iki noktadan geçen, B köşesinden ve bu noktadan geçen bir doğru parçası çizdim. Şimdi C açısı 70 derece diyor. Bu sefer başlangıç noktamı C köşesine koydum. Açı ölçerimin üzerinden 70 dereceyi buldum. 70 dereceyi işaretliyorum ve cetvelim yardımıyla 70 derecelik bir açı çiziyorum arkadaşlar.
Evet, doğru parçasında tam çizmişim. Burada 60 derecelik bir açı, burada 70 derecelik bir açı ve burada ise 6 santimetre uzunluğunda bir kenar var. Ve bu iki doğru parçasının kesiştiği yerde bize nereyi veriyor arkadaşlar? Verilmeyen A köşesini veriyor. İşte iki açısı ve bu açılar arasındaki kenar uzunluğu bilinen bir üçgeni ne yaptık arkadaşlar? Cetvel ve açı ölçer yardımıyla çizdik. Burada notumuzu alalım. Cetvel ve ne kullandık? Açı ölçer kullandık. Evet. Arkadaşlar üçgen çizimi bu şekilde yapılıyor. Bu elemanları bildiğimizde hemen ne yapalım arkadaşlar? Üçgen çizimi için gerekli olan şartları bir kez daha hatırlayalım. Hemen sayfamızı tekrar getiriyorum. Arkadaşlar pergel, cetvel ve açı ölçer yardımıyla belirli bir üçgen çizilebilmesi için en az 3 elemana ihtiyaç vardır. Bu elemanlardan en az bir tanesi kenar uzunluğu olmak zorundadır. O zaman bir kenarı, iki kenar ve üç kenarı bilinen üçgenleri yazdım. Ve eksik elemanlarımızı da ne ile doldurdum arkadaşlar? Açılarla doldurdum. O zaman kuralı tekrarlayalım. İki açısı ve bu açılar arasında kenar uzunluğu bilinen bir üçgen çizilebilir. İki kenar uzunluğu ve bu kenarlar arasında kalan açının ölçüsü bilinen bir üçgen çizilebilir. Ve üç kenar uzunluğu bilinen bir üçgen çizilebilir arkadaşlar. Evet, şimdi fasiküllerimizi alalım yanımıza. Sayfa 22'yi açıyoruz arkadaşlar. Evet, sayfa 22'de sevgili arkadaşlar iki tane sorumuz var. Bu iki soruyu ne yapalım? Beraber çözelim. Arkadaşlar birinci sorumuzu hemen bakıyoruz. Ne ile alakalı? Üç kenar uzunluğu bilinen bir üçgenle alakalı. Evet. Hemen sorumuzu okuyalım. İlk sorumuzu okuyoruz. Kenar uzunlukları AB 4 cm, BC 5 cm ve AC 6 cm olan ABC üçgenini pergel ve cetvel kullanarak çiziniz. Evet, ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk önce cetvelimiz yardımıyla belirli kenarı çiziyorduk. Bu sefer AB kenarını çizelim arkadaşlar. Kaç santimetre olsun?
4 santimetre. 6 santimetreden 10 santimetreye kadar AB uzunluğunu çizdim. Burası A köşesi, burası B köşesi ve uzunluğu 4 santimetre. Şimdi zaten soruda da söylediği üzere ne yapıyoruz? Pergelimizi alıyoruz. Evet. AB kenarını çizdik. Şimdi BC kenarını çizeceğim. Onun için 5 santimetre uzunluğunda pergelimi açıyorum. 10 santimetreyi başlangıç aldım. 15'e kadar 5 santimetrelik açtım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? BC'yi çizeceğim için B'yi köşe kabul eden, çap kabul eden, merkez kabul eden bir ne yapıyoruz? Çember yayı çiziyoruz. Sonra AC uzunluğu 6 santimetre. Hemen 6 santimetrelik bir uzunluk açıyorum. Ve AC kenarını çizeceğim için A'yı köşe kabul, merkez kabul eden bir çember yayı çiziyorum. İşte iki yayın kesiştiği nokta burası C köşesini veriyor bize. Ve sonra cetvel yardımıyla arkadaşlar bu köşeleri birleştiriyoruz. Ve üçgenimizi çiziyoruz. Şimdi lütfen sizler de pergel ve cetvelinizi alarak ikinci soruyu kendiniz çözünüz. Şimdi sayfa 23'e geçiyorum ben arkadaşlar. Sayfa 23'teki ilk soruyu yine ben çözeceğim. İkinci soruyu da sizler çözeceksiniz. Kenar uzunlukları AB 4 cm, AC 3 cm ve CAB açısı 60 derece olan ABC üçgenini pergel, açıölçer ve cetvel kullanarak çizin demiş. Arkadaşlar iki kenar bir açı verildiği zaman sadece açıölçer ve cetvel kullanarak da çizebiliyoruz. Pergel yardımıyla da çizebiliyoruz. Evet, üçgen çizimine nereden başlıyorduk arkadaşlar? Her zaman kenar uzunluğu çizerek başlıyorduk. AB 4 cm olan bir kenar çizelim. 10 santimetreden 14 santimetreye biraz aşağıdan çizeyim.
Evet. Çizdik. A köşesi, B köşesi ve 4 santimetre. İlk olarak açıyı çizmem lazım arkadaşlar. Açıyı çizebilmek için de ne kullanıyoruz? Açı ölçer kullanıyoruz. A açımız ne olacakmış arkadaşlar? 60 derece. Başlangıç noktamızı hemen getirdik. 60 dereceyi işaretledik arkadaşlar. Evet. 60 derece burası. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan ne kadar uzunlukta? 3 santimetre uzunluğunda. Evet. 60 dereceyi oluşturduk. 2 santime getirdim ben. 3 santimlik çizeceğim için ne yapıyorum? 2'den 5 santimetreye kadar çizdim. İşte burası bu doğru parçasının bittiği yer bize C köşesini veriyor. Sonra C köşesinden B köşesini de birleştirerek hop üçgenimizi tamamlıyoruz. Şimdi sizler de arkadaşlar yine videomuzu durdurarak ikinci soruyu kendiniz yapınız. Evet. Sayfa 24'e geçtik arkadaşlar. Sayfa 24'te ilk soruyu yine ben sizlere yardımcı olmak için rehberlik yapayım. Bir kenar uzunluğu 4 cm, A açısı 60, B açısı 50 derece olan bir ABC üçgenini pergel, açı ölçer ve cetvel kullanarak çizin demiş arkadaşlar. Evet, üçgen çizimine ne ile başlıyoruz? Kenar uzunlukla başlıyoruz. O zaman ilk olarak ne yapalım arkadaşlar? 4 cm uzunluğunda bir AB kenarı çizelim. 10 santimden 14 santime kadar gidiyorum ve A köşemiz, B köşemiz ve 4 santimetreyi yazıyorum. A açısı 60 derece olacakmış. Açı ölçerimi aldım. Evet, düzelteyim. 60 dereceyi işaretliyorum arkadaşlar. 60 derece burası. Hemen derecemize uygun bir kenar uzunluğu çizelim. Çizdik. Sonra B açısı 50 derece. Hemen düzgün bir şekilde yerleştirdim açı ölçerimi ve 50 derecelik bir açıyı belirledim ve cetvel yardımıyla 50 derecelik bir kenar uzunluğu çiziyorum. İşte bu iki doğru parçasının kesiştiği bu nokta verilmeyen köşe arkadaşlar. Açılarımız nelerdi? Burası 60 derece, burası 50 derece. Dolayısıyla üçgenin iç açıları toplamı 180'den C açısı da arkadaşlar 70 derece olarak hesaplanmış oluyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizler de ikinci soruyu yapınız. Sınavınızda sizlere başarılar diliyorum.